Merhaba, ben Doktor Alper. Bu videoda ebeveynlik yolculuğunun duygusal dengeyi sağlamak için sürekli bir çaba gerektirdiğini ve çocuklarınızla olan ilişkinizin onların ihtiyaçlarını karşılamanın yanı sıra kendi duygularınızı da yönetmeniz gerektiğine bağlı olduğunu anlatacağım. Ayşe'nin hikayesini derinleştirerek ebeveynlikte duygusal dengeyi nasıl kurabileceğimiz üzerine konuşacağız. Ayşe ilk seanstan itibaren bazı farkındalıklar kazandı. Ancak geçmişten gelen yüklerin anneliğinde karşılaştığı zorlukları nasıl şekillendirdiğini fark etmeye başladı. Bu video bu farkındalıkları nasıl ele aldığımızı ve Ayşe'nin neler öğrendiğini anlatıyor. Ayşe'nin ilk farkındalıkları ilk seans sonrasında ortaya çıktı. Çocuklarına yaklaşımında bazı değişiklikler oldu. Artık çocuklarının çatışmalarına daha sabırlı bir şekilde yaklaşmaya başlamıştı. Onları hemen susturmak veya kim haklı kim haksız kararını vermek yerine gözlem yapmayı daha çok tercih ediyordu. Bu süreçte çocuklarının kendi duygusal ihtiyaçlarını ifade etmeye başladığını fark etti. Ancak Ayşe kendi iç dünyasında hala çatışmalar yaşıyordu. Çocuklarının ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırken kendi duygularını çokça bastırdığı anlar oluyordu. Bir örnek olarak Ahmet'in okuldaki bir sorununu çözmeye çalışırken hissettiği yoğun kaygıyı paylaştı. Bu kaygı aslında kendi çocukluğunda annesinden yeterince destek göremediği zamanlardan gelen bir duygunun iziydi. Bazen kendi çocukluğumdan kopup şimdiye odaklanmakta zorlanıyorum diye bunu ifade etti. Ayşe'nin bu itirafı duygusal dengeyi sağlamak için geçmişteki yaraları ele almanın önemini bir kez daha ortaya koydu. Bu noktada benim düşüncelerim geçmiş ve şimdi arasında bir denge kurmak üzerine oldu. Ayşe'nin durumu ebeveynlikte sık karşılaşılan bir zorluğu işaret ediyor. Geçmişte yaşadığımız duygusal deneyimlerin bugünkü rollerimizi etkilemesi. Ayşe'nin kendi annesiyle olan ilişkisi, annesinin ona gösterdiği sevgi ve destek yetersizliği nedeniyle belirli kalıplar oluşturmuştu. Bu kalıplar onun çocuklarına karşı aşırı korumacı ve kaygılı bir tutum sergilemesine neden oluyordu. Ayşe'ye çocukluğunda hissettiği eksikliklerin farkında olmasının şimdiki davranışlarını nasıl şekillendirdiğini anlamak için bir fırsat sunduğunu söyledim. Bu, geçmişteki anıları yargılamak veya suçlamak yerine onları bir rehber olarak görmeyi içeriyor aslında. Kendisine çocuklarının ihtiyaçlarını karşılarken aynı zamanda kendi duygusal sınırlarını korumanın önemini de anlattım.
Kendi hislerinizi göz ardı etmeden çocuklarınızın ihtiyaçlarına yanıt verebilirsiniz. Bu bir denge meselesi dedim. Ayrıca bu dengeyi sağlamaya yönelik birkaç pratik yöntem önerdim. Birincisi duygusal farkındalık, farkındalık egzersizi. Günün sonunda birkaç dakikanızı ayırarak o gün hissettiğiniz temel duyguları bir yere yazın. Hangi durumlarda kendinizi en fazla zorlandığınızı fark etmeye çalışın. İkincisi zihin ve beden bağlantısı. Çocuklarınızla zorlayıcı bir an yaşadığınızda durup birkaç derin nefes alın ve geri çekilin. Stresin etkisini azaltmaya yardımcı olur. Ve bir diğeri de küçük başarıları takdir etme. Çocuklarınızla ilgili olumlu şeyler bulun, kendinize bunları yazın ve ardından bunları kutlayın gibi. Ayşe bu önerileri uygulamaya çalışırken çocuklarının tepkilerinde bazı olumlu değişimler gözlemledi. Ahmet annesinin eskisi kadar sık müdahale etmemesiyle daha özgür hissettiğini ifade ediyordu. Elif ise annesinin oyun sırasında daha sakin bir tavır takındığını fark etmiş ve bu durum onun daha az huzursuz davranmasına yol açmıştı. Ayşe geçmişte hissettiği yetersizliklerin şu anki kaygılarında ne kadar etkili olduğunu fark ettikçe anneliğe dair bakış açısı da değişmeye başladı. Bir seansımızda sanırım kendimi sürekli yetersiz hissediyordum çünkü çocuklarıma karşı olan sevgimi onların davranışlarıyla ölçüyordum dedi. Bu farkındalık Ayşe'nin duygusal dengeyi kurma yolunda önemli bir adım attığını gösteriyordu. Bu süreçte ona duygularını yargılamadan kabul etmenin kendi iç huzurunu bulması için bir araç olduğunu hatırlattım. Bazı somut değişimler yaşandı günlük yaşamlarında. Bir gün Ayşe, Ahmet'in okuldan üzgün bir şekilde döndüğünü fark etti. Eskiden olsa hemen ne olduğunu öğrenmeye çalışır, belki de fazlaca üstüne giderdi. Ancak bu kez Ahmet'in duygularını kendi hızında paylaşmasına izin verdi. Akşam yemeğinde Ahmet bir arkadaşıyla yaşadığı sorunu annesine anlattı. Ayşe onu dikkatle dinledi ve çözüm önerileri sunmak yerine bu duygularını kabul ettiğini gösterdi. Bu onların ilişkisini güçlendiren bir adım oldu. Elif'le olan ilişkisi de benzer şekilde olumlu bir değişim göstermeye başladı. Ayşe Elif'in taleplerini hemen karşılamak yerine ona kendi kendine meşgul olabileceği alanlar yarattı. Bu Elif'in bağımsızlık duygusunu geliştirdi. Ayşe'nin hikayesi duygusal dengeyi kurmanın ebeveynlikte ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Kendinizi anlamadan çocuklarınızın ihtiyaçlarını tam anlamıyla karşılamanız mümkün değil. Bu videoda ebeveynlik kaygılarınızı yönetebilmek için geçmişin nasıl bir rehber olabileceğini konuştuk. Serimizin sonraki bölümlerinde kardeşler arasındaki kıskançlık, ebeveynlerin kendine vakit ayırma ihtiyacı ve sınır koyma gibi konuları ele alacağız. Duygusal denge bu süreçte sizin için bir rehber olmaya devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.